Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün V S'nin ikinci bölümü geliyor. Ben yanlışlıkla M yirmi dört kalmış stokta. O yüzden tabanca oynayacağım. Arkadaşlar bayağı güzel oynamaya başlamış. Yorum atın. En son bize yorum atan Kara Kaptan X L. Ona isterseniz V S istekleri de yapabilirsiniz. I D'nizi yarım yazın, ben size ekleyip V S atabiliriz yani. Yorumlarınızı da atın. Yorumlarınızı merakla bekliyorum.
Fatih.
Efendim.
Fatih.
He.
Sesli konuşurken benim telefon şey oluyor ya. Ekran bir anda kararıyor, kapanıyor.
Canın kaç?
Üç.
Üç diyeceğim onu.
Fatih mutluluklarla yaşa.
Ay, yumruk geliyordu.
Oo, Fatih canım bir ha, canım bir.
Yumruk geliyordu arkadaşlar ya.
Sen kim bana yumruk atmak kim lan? Arkadaşlar bu el Fatih bana yumruk atarsa ona like atmayı unutmayın.
Bir de yorum.
Ya hayır. Ya benim gitti. Fatih ekran gitti. Oo arkadaşlar Fatih tava attı. Ee, şey yumruk attı.
<laughs> Tava çok güzel. Tava. Aynen tava.
Benimki kırdığı tava yaptı mı?
Fatih konuşmayı kapatsana. Oynayamıyorum böyle.
Tamam hadi. Bir dakika. Kapatsana.
Sesi aç tümden.
Bir dakika. Arkadaşlar adam benden I D istemiş.
Fatih.
Adam benden I D istemiş.
Fatih kapattın değil mi konuşmayı? Fatih. Fatih sesim geliyor mu?
Bir dakika. Vurma sana lan şerefsiz.
Konuşma lan.
Ha.
Fatih I D'ni verdin mi?
O I D'mi bilmem ki ezbere.
Ayarlardan gir. Ayarlarda var. Hesap diye gir.
Ayarlar. <laughs>
Fatih o kadar, o kadar az bir canım yok bu arada. Fatih beni, Fatih konuşmayı kapatsana.
Sen kapat iki dakika. Hayır. Hı. Bekle az. Arkadaşlar bekleyin. Ses aç ses. Ses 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 ses.
Açtım açtım. Açtım. Geliyor mu?
Tümün, tümünden konuşalım. Geliyor geliyor. Benim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Hayır. Hayır.
Fatih tabancayla öldürdüm ben seni.
Bak yirmide bitsin, ben az başka biriyle V S atacağım.
Pusma. Hayırlar görülmemiş dünyada.
A V M çekmek yakışır mı lan adama?
<laughs> A V M ile vuramadım ki. Bir şey hızlı oynuyorum bu arada.
Canı kaç?
Çeyreğin birazı. Biraz fazlası. Ölünce tablete dönüşmesin. Tablet usulü benim ne suçum var? Bak gel hep bir şey hızlı oynayacağım.
Ya Fatih canı kaç?
Full. Göstermeyeceğim.
Ama
Tek, tekli de vurdum lan aldı. Bu videomuz da buraya kadardı.
Fatih.